Buranın toprağı o kadar güzel bir toprak ki insan şeye çok üzülüyor. Her tarafın binayla dolmasına, çünkü gerçekten müthiş bir bereketli, şahane bir toprak.
Bilimsel yöntemlerle desteklenmiş, bilgiyle desteklenmiş, pazar kaygısını da taşıyan, yani satılabilir olan, buradan gelir elde edecekleri, bunu yaparken de diğer kent bileşenleriyle temas edecekleri, sohbet edecekleri bir faaliyet örmek istiyoruz.
Valla memnunum. İyi ki yaptılar, ben bu projeden çok mutlu oldum. En azından temiz ürün yedik. Sevdiklerime de temiz ürün ikram ettik. Fazlasını da sattık. 3-5 kuruş da para bulduk. Oh, şahane.